yirmi altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde yağmurlu ve soğuk bir havada hayvan düşmanlığını her ağzını açtığında dile getiren A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ile Rumeli Hisarı Fethi Şehitlik Dergahı'na yakın olduğu ve başka bir alana dönüştürüleceği gerekçesiyle Boğaziçi Üniversitesi'nde yıllardır gönüllüler tarafından sevgi ve şefkatle bakılan, çoğu hasta ve yaşlı köpeklerin kaldığı Bu Paws isimli barınak, polis eşliğinde gelinen buldozerlerle eşyalarının toplanmasına dahi izin verilmeden apar topar ve hayvanların sağlıklı barınması için hiçbir hazırlık yapılmayan, uygun olmayan başka bir alana taşındı. Bu nedenle büyük bir stres yaşayan hayvanlar soğuğa ve yağmura maruz kaldılar. Zorla taşıma sırasında bu uygulamaya karşı çıkan iki barınak gönüllüsü gözaltına alındı, bir gönüllü ise kolundan ve bacağından yaralandı. Çoğu bakıma muhtaç hayvanların bulunduğu yeni alana ise gönüllüler hala alınmamaktadırlar. İşte bu nedenle biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak başta Recep Tayyip Erdoğan, Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Naci İnci, Boğaziçi Üniversitesi Yapı İşleri Daire Başkanlığı görevlileri ve kötü muamele ve darp eylemlerinde bulunan kolluk güçleri hakkında görevi kötüye kullanma, hayvan koruma kanununa muhalefet, mala zarar verme ve kasten yaralama suçlarından suç duyurusunda bulunduk. Bu ülkenin en insansever, en hayvansever, en doğasever partisi olarak bu zalimlere karşı mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir.